Merhaba, bu videoda polimisin hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulabilirsiniz. Polimisin 3,5 gramlık tüplerde kullanıma sunulmuştur. Sarı renkli homojen bir merhemdir. Duyarlı mikroorganizmalara bağlı gözün ve göz kapağının iç kısmını kaplayan zar tabakasının ve gözün saydam tabakasını tutan yüzeysel göz enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılmaktadır. Bir de nasıl kullanıldığından bahsetmek istiyorum. Mutlaka size doktorunuzun önerdiği şekilde kullanmanız ve dozda kullanmanız çok önemli. Ufak bir miktarı göz alt kapağının iç kısmını kaplayan zar tabakasının kıvrımı içerisine enfeksiyon tamamen geçip iyileşme sağlanana kadar günde 4 ila 6 defa kadar kullanabilirsiniz. Bunun dışında kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde bazı hassasiyetlere sebep olduğu bilinmekte. Bunlar da genel olarak yan etkiler başlığı altında bulunmaktadır. Hafif yanma hissi, gözyaşında artma, kontak dermatit veya ilaç uygulanan bölgede ağrı veya baskı hissi yan etkilerinden bazıları olarak bilinmektedir. Şu anki güncel satış fiyatı 38 Türk Lirasıdır. Fakat bu videoyu izlediğinizdeki güncel satış fiyatı bu olmayabilir. Bu yüzden en güncel ve en doğru bilgiyi eczacınızdan temin edebilirsiniz. Daha önce polimisin merhemi siz kullandıysanız ne için kullandığınızı ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.